Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere kuş alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, evde kuşa nasıl davranmanız gerektiğini, ele alıştırmada ne gibi taktikler yapacağınızı ve kuşunuzun nasıl eğitmeniz konusunda bu videoyla bilgi sahibi olacaksınız. Bu videoyu anlatırken ilk olarak kuş alırken nelere dikkat etmeniz gerektiği. Muhabbet kuşu alırken genellikle pet shoplar tercih edilir. Ancak benim buradaki tavsiyem pet shoplardan almak yerine büyük veya küçük ölçekli kendi üretimi, kendi muhabbet kuşu üretimi yapan bir yerlerden almanızı tavsiye ediyorum. Bunun nedeni ise muhabbet kuşunuzun kaç aylık veya kaç yaşında olduğunuzu pet shoplardan genellikle net olarak anlayamazsınız. Yani söyleyemezler. Pet shopçular da net bir şey söyleyemez. Ancak kuşun, muhabbet kuşunun bileziği var ise kesin kaç yaşında olduğu bellidir. Ancak dediğim gibi bunun üretimini yapan küçük veya büyük yerler genellikle bunu daha yakından takip ettikleri için, daha içinde oldukları için e, muhabbet kuşunun yaşının ve hani kaç aylık olduğunu tam net bir şekilde bilebilmektedirler. Bu yüzden e, muhabbet kuşu alırken benim tavsiyem e, üretimi yapılan yerlerden muhabbet kuşu almanızı tavsiye ediyorum ve genellikle de muhabbet kuşunuzu yani tam size alıştırmalık ve e, size daha iyi yakın olmasını istiyorsanız, sizin her istediğinizi yapmasını istiyorsanız e, muhabbet kuşunuzu yani bir aylıkta annesinin yanından yeni alınıp yeme düşürüldüğünde e, alırsanız e, bir aylık muhabbet kuşu sizin e, her istediğinizi yapacak kıvama gelebilir bir yaş ayda, ayda olmuş oluyor. Muhabbet kuşum e, benim iki aylık. E, ben muhabbet kuşunu satın almadım çünkü bu e, kendimiz muhabbet kuşu üretimi yaptığımız için e, bir aylıkken tam yeme düştükten sonra kendime aldım. E, o yüzden şu an gördüğünüz gibi muhabbet kuşu yani e, hareketlerinden de anlayacaksınız. Muhabbet kuşu hani bana gelmek için resmen can atıyor. E, daha iki aylık bende ve çok fazla ilgilenemiyorum açıkçası ve bu kadar ilgilenmeme rağmen e, gördüğünüz gibi dışarı çıkmak için resmen can atıyor. Sizin de muhabbet kuşunuz böyle olacaktır. Ve bunun için e, ikinci olarak muhabbet kuşumuzu aldık, eve getirdik. E, pet shopçudan veya güvendiğiniz bir pet shop'tan veyahut üretimciden e, aylık işte iki üç aylık, beş aylık, altı aylık, altı aylık bile çok bence kendinize eğitmeniz için. Yani bir tık daha küçük e, muhabbet kuşu alırsanız dediğim gibi size alışması daha kolay olacaktır. Yani bir yaşındaki muhabbet kuşlarının alışma süreci çok daha uzun oluyor ve buna çok fazla zaman ayırmanız gerekiyor. O yüzden küçük muhabbet kuşları bu yönden çok avantajlıdır. Daha sonra muhabbet kuşunu gel, e, aldınız, geldiniz, eve getirdiniz. E, genel şeyler hani başka videolarda da olduğu gibi e, eve alışması açısından bir iki gün e, hiç kafesten çıkarmamanız gerekiyor.
<clears throat> Kafeste ortamı, çevreyi tanıdıktan ve sizden korkmayacağını anladıktan sonra eğitimlere başlayabilirsiniz. Bu eğitimlere başlarken de ilk olarak sizden korkmaması gerektiği, işte kafesin içine elini sokmanız veya işte elinizden herhangi bir zarar gel- gelmeyeceğini anlaması gibi. Ele alıştırırken, yani sizden korkmamasını sağlamanız için en güvenilir, en kesin taktiğim ise burada e, daldarı. Daldarı e, kuşların en sevdiği yem türü, yem tohumlarından birisidir. Daldarıyı e, şöyle göstereyim. Böyle bu şekilde daldarı hani pet shopçulardan falan e, temin edebilirsiniz. E, mandal yardımıyla e, mandalın ucuna geçirerek kafesin içine doğru, e, kafesin içine hiç hareket etmeden e, getirdiğinizde muhabbet kuşunuz bir zaman sonra daldarı yemeye başlayacaktır sevdiği için. Ve e, bunu birkaç gün e, yaptınız, daldarıyı uzattınız ve sizden zarar gelmeyeceğini anladı. Bunu kafesin içinde yaptıktan sonra bir gün sonra, işte birkaç gün sonra e, daldarıyı elinize alıp kafesin dışında, yani kapağın önünde daldarıyı elinize alıp e, şu şekilde parmağınızla birlikte tutarak kapıya gelip yani çıkmasını ve parmağınıza gelmesini sağlamalısınız. Bu şekilde zaten o daldarıyı sevdiği için ve alıştığı için muhtemelen gelecektir ve parmağınıza alışacaktır. Bu şekilde parmağınıza alıştırdıktan sonra artık daldarıyı bir kenara bırakıp yavaş yavaş e, parmak eğitimleri yapabilirsiniz. Kuşun e, göğüs tarafına, alt tarafına, ayak kısmına doğru yakın sürekli parmak atarak parmak eğitimi verebilirsiniz. Bunu yavaş yavaş yapın. Bir iki gün yaydıra yaydıra bir şekilde zaten kuşunuz siz yapmadan da o gelecektir. Bu şekilde daldarı ve e, parmak eğitimleriyle ilk olarak size kendinizi alıştırmanızı sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kuşunuzu e, anlattığım tekniklerle, daldarıyla veya benzeri şeylerle elinize parmağınızı alıştırdınız, parmak eğitimi verdiniz. Artık size e, siz de bir şekilde parmağınıza geliyor. Size eğitimli hale geldi. Aynı, yani sizden korkmuyor. Şimdiki süreç e, kafesten çağırarak, e, bir şekilde çağırarak size gelmesini sağlamanız. Bunun için de ben parmak şıklatma eğitimi vererek bunu yaptım. Şimdi kapağımızı açtığımızda ben şıklatıp gel dediğimde hemen gelecek. Gel. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen gel dediğimde ki kafesten çıkmaya can atıyor. O şekilde hemen geleceğini görüyorsunuz. Aferin oğluma. Arkadaşlar bu şekilde kafesten çıkarma eğitimi verebilirsiniz. Yani kafesin kapağını açıp karşıya geçip bu şekilde gel diyerek hani size gelmesini sağlayabilirsiniz ki kafeste durmak istemeyeceği için yüksek ihtimalle gelecektir. Bunu birkaç defa yapmanız gerekiyor ve kafesi sizden aşağı koymanız gerekiyor. E, aşağı tarafa koyarsanız yani çıkması ve size ve gelmesi daha kolay olacaktır. Bu şekilde kafesin kapağını açarak birkaç defa tekrarlamanız gerekiyor ve bunu birkaç defa tekrarladıktan sonra Artık kuşunuz e, kafese girmek istemeyecektir. Yani kafese girdirmeye çalıştığınızda geri geri elinize doğru çıkmaya çalışacaktır. Yani artık kafese girmek istemeyecektir. O yüzden size alışacaktır. Yani daha, daha çok alışacaktır. Şu an benim kuşum e, elime gelmek istemiyor. Çünkü benim onu kafese koyacağımı düşündüğü için normalde benden gitmiyor, görüyorsunuz. Yani e, uçup geri geliyor. Ancak elime gelmek istemiyor. Bu işte bunun sebebi kafese geri koyacağımı düşünüyor. Kafese girmek istemediği için parmağıma gelmek istemiyor. Gördüğünüz gibi kaçıyor. Ama benden de ayrılmıyor. Ee, bu şekilde kafesten çıkarma eğitimi verebilirsiniz. Parmağınızı alıştırdıktan sonra kafesten e, size gelmesini veya herhangi bir yerden size çağırmasını. Mesela şöyle çağırdınız, gel. Gel, gel buraya. Aferin oğluma. Aferin paşama. Gördüğünüz gibi bu şekilde uzaktan da çağırabilirsiniz. Yani başka bir yerdeyken de parmak şıklatarak gel diyerek gelmesini sağlayabilirsiniz. Bunu en kolay hale getirebilmeniz için de gene daldarı, daldarı verip kuşunuza mesela yaptığında e, ödül maması olarak kuşunuz size çağırdığınızda geldiğinizde daldarı verebilirsiniz. Parmak şıklatarak daldarı verebilirsiniz ve bu şekilde daha kolay hale gelebilir. Gel. Şimdi sizlere iki gündür eğitim verdiğim yeni bir e, tekniği göstereceğim. E, bunu da iki gündür ve ilk defa çalışıyoruz. E, başka herhangi bir eğitim vermedim. E, bunu da ödül mama tekniğiyle yaptım. Gel. Gel oğlum. Şşt. Gel. Aferin. Gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Aferin. Buraya gel. Hoppa. Buraya gel. Aferin sana. Tamam yeter. Bir tane al oğlum. Buraya gel. Gel buraya. Aferin sana. Buraya gel. Hadi sen geç. Aferin sana. Bir zaman sonra kendisi geçiyor ben söylemeden de. Ne yapacaksın? Geçecek misin? Geç. Aferin sana. Geç oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin oğluma. Aferin. Bu şekilde hem e, geçtiğinde aferin diyerek e, parmak şıklatarak hem de mama ödül mama tekniğiyle bu şekilde kuşunuzu eğitebilirsiniz. Farklı aktiviteler de yapabilirsiniz. Benim şu an ilk denediğim bu oldu. Tesadüfi şekilde. Gel. Buraya gel. Hayır. Gel. Böyle. Dur burada. Buraya gel. Aferin sana.